Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toksijen'le beraber çok değişik totemleri inceleyeceğiz. Arkadaşlar de geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bir tane like bir tane yorum atarız, beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Toksicim hoş geldin de Toksi nerelerdesin?
Hoş bulduk. Dur, sakın çıkma. Sürprizim var. Ağacın arkasındayım.
Kanka nereye çıkmayayım? Ağacın arkasında mı? Hangi ağacın?
Dur, boş ver. Bakma. O orada kal.
Tamam hadi böyle, tamam böyle duruyorum.
Sana sürprizim var ama bir şartla çıkarım.
Hadi senin için gökyüzüne bakıyorum. Ne şart?
Arkadaşlar videoyu beğenirse.
Arkadaşlar videoyu beğenirse. Arkadaşlar size bir like atın artık. Şu Toksijen gelsin, herhalde bir şeyler saklıyor bizden, anlamadım da. Toksi ben boynum tutuldu kanka, artık gökyüzünü izliyorum böyle F5'ten de kendimi izliyorum.
O zaman çıkıyorum.
Tamam çıkınca söyle, hatta yanıma kadar gel, ben yavaş yavaş böyle bir anda ekranı indireyim. Ne var sürpriz ne?
Tamam. Çok güzel şeyler var.
Sürprizi söyleme bu arada arkadaşlar, bana da. Benim de haberim yok bu arada, bakalım. Kim bilir ne yaptın kanka gene.
Çıkıyorum.
Çık çık hadi gel yavaştan.
Geliyorum.
İndiriyorum bak geliyorsan.
Geldim.
Tamam indiriyorum hop. Şimdi F5'teyiz, bastık. Toksi lan ne oldu oğlum sana?
Merhaba. Beni değiştirdiler.
Allah'ım tipe bakın. Arkadaşlar Toksijen o kadar istiyordunuz. Toksijen de sonunda gidip kendine yeni bir skin yapmış. Toksi harbi uzaylıya benzemiş yine. Zaten uzaylıydın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Toksijen'in yüzü böyle bir şey.
Uzaylıydık.
Toksijen'in bu arada çok fazla ismini falan soranlar oluyor. Eğer Toksi yani Discord'da kaç kişi gelip sana böyle etiket atıp Toksijen abi ismini derse ismini açıklarız. Bence açıklamayız. Ne dersin?
Bilemedim şimdi.
Neyse arkadaşlar siz de açıklama kısmında bulunan Discord adresimize gelip Toxin ismini veya bizim hakkımızda merak ettiklerinizi öğrenmek için açıklama kısmında bulunan Discord adresimize kafa göz dalmayı unutmayın.
Sen karar ver.
Toxicim şimdi bu bölümde arkadaşlar ben bahsettim, tabi senin hiçbir şeyden haberi yok. Bu bölümde değişik birbirinden farklı ölmeme totemleri var yani bu normal neydi?
Evet.
Neydi ya, bir şeyden geliyordu böyle öldürüyorduk falan filan, ondan düşen totem var işte. O totemlerden farklı farklı şeyler var kanka.
Tamam.
Tek tek onları inceleyeceğiz. Gel bak ben buraya mekan hazırladım. Bu arada arkadaşlar biz mekana doğru giderken siz de açıklama kısmında bulunan bu datapack'i indirip arkadaşlarınızla beraber veya kendi başınıza datapack'i kendi serinize vesaire eklemeyi unutmayın.
Geliyorum.
Şimdi arkadaşlar bırakıcı ve çalışması lazım bize. Şimdi bırakıcıyı alıyoruz. Toksi bak bırakıcı buraya koydum. Bak adamlar neler yapmış. Bak şimdi izle. Bunu da buraya atıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Custom Crafter diye bir şey oluşuyor.
Aa, bu ne?
Şimdi bu Custom Crafter'da da aynı bu şekilde gördüğünüz gibi 3'e 3'lük alanda hazırladığım şeyleri Custom Crafter'a koyduğunuz zaman da size totem yapıcı verecek. Şimdi hemen bunları tekrardan alalım. Şöyle ölmeme totemini, pardon. Aynen böyle ölmeme totemi burada, çalışması burada. Zümrüt bloğu burada. Meşe tahtlarında pardon. Aha koyduk. Nerede? Sana mı geldi?
Ne yaptın? Aa, bana gelmiş.
Ha sana mı geldi?
Attım.
Koy bunu. Tamam bak kankacığım bunun olayı tamamen şimdi totem crafter. Nasıl ama? Bir ton totem yapılıyor bunun içinde.
Çok güzel gözüküyor ama.
Sadece totemler yapılıyor bu arada. Hatta arkadaşlar size şöyle diyeyim. Ben bu datapack kurmak için birazcık çaba sarf ettim. Datapack kurduktan sonra sizde muhtemelen texture pack olmayacak. Datapack indirirken orada texture pack arşivini indirmeyi lütfen unutmayın. Toksijen'le beraber biz birazcık uğraştık. Bizi uğraştık. Siz uğraşmanızı istemem. Şimdi sırayla tek tek totemlere geçelim. Hatta totemlerin sırasında arkadaşlar bu gelişimlere giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada tek tek bize yapmamız gereken her şeyi gösteriyor. Sırasıyla bunlar bu şekilde duruyorlar gördüğünüz gibi. Ben tabi topraktan falan başlamak istiyorum. Toprağı nereye koymuştuk? Toprak aynen burada duruyor. Hemen şöyle toprakları alacağım.
Toprak.
Aynen toprak totemi var kanka şimdi. Hemen yapacağım ben arkadaşlara.
Neye benzeyecek acaba?
Vallahi kanka hiçbir şeye benzemeyecek gibi geliyor ama bakalım, şunları koyalım. Daha sonra bunu da koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar totem hazırlandı.
Bana geldi.
Ne var kanka? At bakalım şöyle bir inceleyelim.
Garip bir şey ama.
Arkadaşlar totem gördüğünüz gibi neye benziyor? Çikolataya benziyor. Hafif sütlü çikolatalara benziyor vallahi, yalan yok.
Yani.
Şimdi kankacığım bunun olayı neymiş biliyor musun? Saves your life but doesn't too much else. Biliyorsunuz arkadaşlar biz Toksijen'le mükemmel İngilizcelere sahibiz. Bunları mecburen deneyerek öğreneceğiz.
<chuckles>
O yüzden Şimdi ne demek olabilir bu? Muhtemelen hayatımı kurtarıyormuş benim. Şöyle kullanalım. Hiçbir işe yaramıyor kanka. Neyse bu sende kalsın.
<chuckles>
Bu sende kalsın. Sen bunu illa kullanırsın. Bunların da arkadaşlar anlamlarını bize öğretmek istiyorsanız yorumlara lütfen bunların anlamlarını tek tek belirtmeyi unutmayın. Şimdi hatta şöyle gelişimleri falan hiç uğraşmadan direktmen biz hangisini yapmıştık? Şunu mu yaptık? Aynen. Yaptığımız sandıkları tek tek kıralım kanka.
Evet bunu.
Hiç uğraşmayalım onlarca. Ben bunu yok ediyorum direkt.
Tamam.
Tek tek başlayalım. Sen seç bir tanesini. Bak bir tanesi var Toksi var ya yani öyle böyle yani mükemmel.
Seçiyorum.
Gerçekten mükemmel. Seç kanka, istediğini seç, sıkıntı yok.
Şunu seçiyorum.
Bu mu? Bak bu güzel bir şeye benziyor.
Aynen.
Bunu hemen alalım arkadaşlar.
Güzel bir şeye benziyor.
Bu harbiden güzel bir şeye benziyor. Bakalım neymiş bu, hemen sen kır kır aynen, sen yok et sandı.
Ben kırıyorum sandığı.
Hemen şöyle bir dakika, biz ne yaptık ya? Şu blaze tozlarını buralara koyuyoruz. Daha sonra bunları buraya. Ölmeme totemini de buraya koyduk mu? Tamamdır. Totem şu aşağı indi. Totem bende Totem of Rage. Ha ben bunun Türkçesini biliyorum kanka. Bak canın azaldığında bunu bir basıyorsun, tamam mı? Böyle sinir krizi geçiriyormuşsun gibi oluyor. İşte bir anda hızlanıyorsun ve bir anda sana güç veriyor. Al bak bu.
Hadi ya.
Aynen, ama canın azaldığında kullanabiliyorsun. Rengi falan güzelmiş. Bak ben bunu beğendim. Bu güzel bir şeye benziyor.
Dur bir hasar alayım.
Hasar al ama canın azken kanka, böyle canın bayağı azken kullanabiliyorsun onu.
Ha.
İstiyorsan sen 10 dakika aşağı atla gel yap, ondan sonra kullanabilirsin tabi. O tamamen sana kalmış bir şey.
Yapayım hemen.
Tamam, Toküzen onunla uğraşırken de ben de kendime göre bir tane seçeyim. Bence ben bunu yapmalıyım. Bu neymiş? Ölmeme totemi ve barut. Bu birazcık sadeymiş. Bakalım bu bize ne verecekmiş. Şöyle hemen barutları koyuyorum. Hop şöyle ölmeme totemini de koydum. Tamamdır. Ölmeme totemimizi alıyoruz. Neymiş? Ghost totemmiş. Makes you fully invisible for a bit on use. Ha, bu bana görünmezlik falan veriyor kanka.
Aa verdi bak gücü.
Sana güç veriyor da bana görünmezlik vermiyor. Vallahi benim Türkçe diyorum ya. Arkadaşlar benim İngilizcem maalesef ki o kadar iyi değil. Yani makes you fully invisible for a bit one use. Anlamadım. Vallahi anlamadım. Üstünde kullanıldığında görünmezlik falan verir diyor da. Neyse Toksen o da sende kalsın. Sen de onu istiyorsan kurcala.
Hayır, görünmezlik vermiyor.
Kurcaladıktan sonra anlarsın. Ne o? Anlamadım ki ben.
Nefes almayı sağlıyor da.
Ha nefes almayayım. Versene bir deneyelim. Vallahi çok merak ettim.
Yani uzun süre.
Dur dur tutamadım. Hop aldım.
Almadın.
Ghost totem. Tamam aldım, gidiyorum kanka. Eğer bu harbiden dediğin gibi bir şeyse ben bir sulu totem var kanka. O sulu totem ne işe yarayacak acaba?
Dene dene.
Giriyorum hemen şöyle ben bir suya. Bakalım ne var ne yok. Şöyle hop girdim. Tamam su yavaş yavaş geliyor. Eminsin değil mi bak kanka bunun su verdiğine?
Yani umarım.
Kanka invisible falan diyor bak. Ne olur gözünü seveyim. Türkçe katilliği yapma bize. Bakalım. Kanka yani sana şu an var ya ikizim olduğundan güveniyorum yani bak.
O hayır.
O kadar diyorum sana.
Hayır hayır. O duvara şey olmuyor mu?
Yok kanka yok yok. Bunda iş yok Toksi.
Hayda.
Sen bizi kazıkladın, tut kanka bunu. Bunun çok başka bir olayı var kesin arkadaşlar.
<chuckles>
Bunu biliyorsunuz, yorumlarda yazmayı unutmayın. Vallahi Toksi'ni dinledik, az kalsın geberip gidiyorduk. Hemen şuralardan bir bakalım. Burada ne varmış? Burada kaktüslü bir tane totem varmış. Şu kaktüs totemimize de bir bakalım hemen hızlıca. Böyle kaktüsleri yerleştiriyoruz. Daha sonra ortaya da ölmeme totemini koyduktan sonra kaktüs totemini bize fırlatıyor. Totem of Karma. Debuff nearby entity when activated diyor. Mobların yanında aktive ettiğimiz zaman galiba bize bir koruma falan veriyor kanka.
Ne?
Herhalde öyle bir şeylerdir.
Koruma mı?
Muhtemelen öyle bir şey.
Şurada Iron Golem vardı aslında.
Kanka onu acaba entity olarak şey olarak sayar mı ya?
Hmm.
Aynen entity olarak sayacak mı? Bakalım bir.
Sayar ya.
Muhtemelen saymaz bu çünkü save şeyle ne denir onlara? İyi huyla moblar falan var ya kanka. Bana zombi falan lazım. Bak altımızda ses var.
Ha.
Allah direkt ben indim.
Aa!
Vallahi direkt ben indim. Bura çok büyük sıkıntı kanka. Bu arada böyle işlemiyormuş bu.
Orada ne?
Toksi bu arada bu da böyle işlemiyormuş kanka. Rezil olduk. Karizmayı çok fena çizdirdik.
Hadi ya.
Arkadaşlar ben size sadece en azından bu bölümde bir craftlarını falan göstermiş olayım.
<chuckles>
Şöyle time set day'imizi çekelim. Yoksa oraya mümkün değil gidemeyiz. Şöyle hemen hızlı hızlı gidelim. Daha sonra artık birkaç tane daha totemimiz kalmıştı. Bu totemleri de inceleriz. Kanka buranın hali ne? Eyvahlar olsun.
Burası savaş alanına dönmüş.
Vallahi burası savaş alanına dönmüş. Arkadaşlar bunların birazcık ölmesini beklemek zorundayız.
Hala geliyorlar.
Tok sen bu arada bir tane sandığı seç kanka. Ben hemen gidip o itemleri alayım.
Dur bakıyorum.
Sen istediğini seç bakalım. Bir tanesi çok hoşuma gidiyor bu.
Şu en sondakini seçeceğim.
Bunu mu? Ha.
Aynen. Oo.
En sağlamını seçti zaten. Hemen şuradan alırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam özellikleri olan bir toteme benziyor. Hemen şöyle bunların nasıl yapıldığını unuttum yalnız ben var ya. Sanırım bu kitaplar bu şekilde konuyordu. TNT'ler de köşeye konuyordu. Hemen şöyle bir deneyelim.
Aynen köşeye.
Köşe mi? Tamam aynen doğru hatırlıyormuşuz.
Aha, tamam.
Totem of TNT nullifies all TNT damage. Kanka bu TNT'lerin tamamının hasarını önlüyor galiba. Sen bunu al istiyorsan dene. Hatta onu tut Toksi, sakın silme. Videodan sonra artık böyle en son çare bir onu deneyelim. Çok merak ettim ben. Muhtemelen TNT hamurunda falan onu bastığım zaman sıfır hasarla çıkabiliyoruz ortalıktan.
Tamam.
Bu arada bizim 30 zıplamamız çıkmış. Gördüğünüz gibi sandığı bir türlü kırıttırmıyor. Bu 30 zıplama kadar lanet, bu 30 zıplama kadar zor bir şey olamaz ya. Gerçekten ben hiç sevmiyorum bunu.
O ne?
Kanka seç bakalım. 3 tane daha var.
3 tane kalmış.
Aynen 3 tane daha kaldı.
Şunu seçelim.
Bunu mu seçelim? Tamam.
Aynen.
Demir bloğu falan filan. Şimdi arkadaşlar şu demir bloklarını yerleştiriyoruz. Daha sonra oyma balkabağı olmasına özen gösterin. Bunun diğer türlü olmuyor diye biliyorum. Hemen şöyle ölmem tutamını de koyduktan sonra bize Totem of Protection 2 diye bir şey veriyor. Neymiş bu bakalım. Ne? Ha, pardon. Bunu arkadaşlar yerleştirdiğimiz zaman, daha doğrusu kullandığımız zaman bize hemen yanımıza Iron Golem spawnlıyormuş. Bu da Toxi'de kalsın. Toksi.
Iron Golem mi?
Aynen Iron Golem spawnlıyormuş kanka. Bu arada 3 tane kaldı bak.
Oo.
3 tanemiz var. 3 tanesinden birini seç.
3 tane kaldı da ben sana bir şey sormak istiyorum.
Ne soracaksın kanka? Sor bakalım.
Ben sana bilmece sormak istiyorum.
Bana bilmece sormak istiyorsun.
Evet.
İyi sor bakalım. Ne soracaksın?
Sana çok güzel bir bilmece soracağım. Kolay gözüken ama zor.
Tamam sor. Tamam yapıştır bakayım ne gelecek. Gönder.
Tamam. Hemen soruyorum şimdi. Hazır mısın?
Hazırım hazırım, gönder.
Cuma nerede salıdan önce gelir?
Cuma nerede salıdan önce gelir?
Nerede salıdan önce? Aynen öyle.
Ha. Düşüneyim. Düşünüyorum. Düşünmeye devam ediyorum. Hala düşünüyorum. Bulamadım kanka. Ne bu? Söylemez misin?
Söylemem, söylemem.
Ha. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Toxi'nin, hatta Toxi'nin sen arkadaşlar için bir kere daha bilmeceyi tekrarlar mısın kanka?
Bilmece şu. Cuma nerede salıdan önce gelir?
Cuma nerede? Bak hatta ben de chat'e yazıyorum. Cuma nerede? Salıdan önce gelir. Arkadaşlar bu bilmecenin eğer son doğru cevabını biliyorsanız lütfen yorumlarda bunu yazıp beni aydınlatmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Toksi bir an önce arkadaşları sıkmadan hemen şu 3 tanesini yapıp ondan sonra tüyüp gidelim buralardan.
Tabii.
Ha bu arada biz bunu bitirmişiz ya.
Aa, o bitirmişiz onu.
Bu bitmiş.
Güzel.
Aynen bu bitmiş. 2 tane kalmış. Hadi o piti piti yap bakalım. Seç bir tane.
O piti piti. O piti piti.
Aynen.
Ben şunu seçeceğim ya.
Yolla yolla yolla. Onu mu? Tamam, hayatımda gördüğüm en hızlı o piti piti olabilir bu arada.
Bunu seçtim. <laughs>
Hemen şunları alacağım. Bu bence bak ben bunu araştırmıştım. Bu yanlış bilmiyorsam kanka bize yanma koruması falan veriyordu. Hemen şöyle blaze çubuklarını koyalım.
Yanma koruması.
Aynen galiba öyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Hemen şöyle lavlarımızı yerleştirelim. Totemi de koydum. Bize geldi abi. Evet bakalım hemen Toksana mı geldi?
Bana geldi. Dur sana veriyorum hemen.
Yolla kanki. Bu neymiş? Hemen bakıyoruz.
Lava düştün from dying lava, aynen diyor ki kanka. Eğer ateşe veya lava düştüysen diyor işte bunu indir mideye diyor.
Dur.
Ondan sonra işte hayatın kurtulacaktır gibisinden bir şeyler diyor.
Hemen alalım lav.
Ey alalım hadi gel deneyelim hatta. Şuralara bir yerlere gel bak. Şuraya bir lava havuzu yapsana kanka benim için. Abi ben nereye kırsam şey oluyor bu arada.
Aa, niye kayıyor bu? Sana şöyle bir lav havuzu.
Aynen oraya lava havuzu yap bakalım. Şimdi arkadaşlar izleyin. Biz de böylelikle zaten birçok totemi tanıttık. Hatta son bir tane kalmış. Neredeyse hiçbirinde doğru düzgün totemin çalıştığını göstermedik. En azından burada gösterelim. Hemen şöyle giriyorum. Daha sonra kullandım.
Aa, elinde olsun, elinde olsun.
Kullanamadım. Elimde tutuyorum kanka zaten.
Aha bak yanmıyor.
Aa harbiden geldi. Vallahi geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınırsız ateş direnci sağlıyor bize. Sanırım bu arada ben orada şeyi atmadım ya. Totemi atmadım. Yanlışlıkla elimden düştü. Şimdi Toksi benim yanmam bitene kadar bu kalacak mı yoksa ben bunu tuttuğum sürece boyunca mı kalacak?
Hı. Bitti. Yanmam bitti.
Ama hala özellik var. Ha tamam gitti. Demek ki gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da gerçekten 7/24 çalışan onaylı sağlam birbirinden güzel totemler.
O gitti.
Burada da hemen su totemimiz kalmış. Bu su totemini hemen bir bakalım totemciğimize. Hemen aldım. Daha sonra hemen hızlıca totem crafter'a şöyle lapisleri yerleştiriyorum. Lapis blokları falan bu birazcık toplaması meşakkatli bir şey. Herhalde meşakkatli bir şey olduğuna göre de sağlam bir şeydir. Gördüğünüz gibi zaten TNT'li falan da şeydi.
Bak geldi.
Neymiş bu? Totem ne bu? Saves you from drowning damage. Drowning ne demek?
He, boğulmayı engelliyor o zaman.
Muhtemelen bu boğulmayı engelliyor. Aynen bir gidelim. Hemen şöyle gidelim.
Benim yanlış düşündüğüm şeyi.
Aynen aynen, bu tam zıttını düşünmüşsün kanka sen.
<chuckles>
Neyse sıkıntı yok. Bu arada harbiden o toprak şey neydi acaba ya? Ben şöyle duracağım kanka. Beni bırak, ben kendi başıma böyle dikileyim durayım buralarda. Çok da çok dertliyim dostlar.
Tamam.
Toksi son 3 kalbim kaldı bak. Emin bence bu çalışmayacak kanka. İçimden bir his bu çalışmayacak diyor.
Deneyelim.
Bakalım şöyle vuruyor. Bir tane vurdu. Yok yok çalışıyor. Suda nefes alma.
Aa, eli çalışıyor. Güzel.
Vallahi suda nefes alma sınırsız. Düşünsene Toksi bununla böyle suyun altındaki madenlere falan giriyorsun.
Çok iyi.
Üf.
Evet, çok iyi.
Vay anasını, bu bayağı iyiymiş. Hatta var ya Toksi, arkadaşlar isterse biz bunu okyanusun ortasına hayatta kalmayı falan da ekleyebiliriz. Bak sürümler falan da uyuşuyor. Bayağı güzel olacaktır aslında.
Ekleyebiliriz.
Harbiden arkadaşlar isterse bunu da ekleyebiliriz. Totemlerin hepsi bittiğine göre arkadaşlar şöyle ne oldu?
Ekleyebiliriz de benim merak ettiğim bir şey var.
Ne?
TNT totemini deneyelim.
Ha tamam, TNT totemini de deneyelim kanka. TNT toteminde ne vardı? TNT totemini bir oku bize.
Adım direkt. <chuckles>
Bakalım. Ha bu şey TNT damage'ı. Tamam. Toksi ben burada duruyorum kanka. Canım da az. Sen benim yanıma bir 6-7 tane TNT koy ya. Ben burada bekliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu testi de yaptıktan sonra videonun da yavaştan sonuna doğru gelelim. Siz de çok sıkmak gibi olmasın. Tamam Toksi yapıştır bakalım. Patlat kanka.
Dur hemen flint.
Allah'ım sen büyüksün. Ölmek istemiyorum. İnşallah doğru düzgün oluyordur.
Patlatıyorum.
Hadi bakalım. Patla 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 patla. Aha hasar almadım. Vallahi hasar almadım Toksi. Yarım kalbim bile gitmedi kanka.
Harbi mi?
Efsane bir şey bu.
Oo, çok iyi.
Toksi sana bir şey değil mi?
<chuckles>
Kullanılmış şey de gitmiyor. İnanılmaz güzel bir şey.
Hadi.
Vallahi dümdüz duruyor. Onu al bir de sen kullan istiyorsan. Neyse arkadaşlar totemlerde gördüğünüz gibi birbirinden güzeldi. Bugünlük de bize bu kadar olsun o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın sırada tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
On your own.